Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere S G K maaş hesaplama nasıl yapılır, size onu aktarmaya çalışacağım. Google'a giriyoruz arkadaşlar. S G K maaş hesaplama yazıyoruz. Ve buradan ikinci sırada bulunan Sosyal Güvenlik Kurumu'na tıklıyoruz. Ve böyle bir sayfa açılıyor. Burada maaş ve ikramiyenizin hesaplanılabilmesi için en az derece, kademe ve aylık tarihini alanlarını seçmek zorundasınız. Onları seçiyoruz buradan. Sonrasında makam, tez, makam, temsil, görev, tazminat göstergesini giriyoruz. Ve hesapla kısmı sağ altta görünüyor. Hesaplaya tıklayarak S G K maaş hesaplama bilgileri çıkmış oluyor. Evet, işlem bu kadar basit ve kolay. Videomuz bu kadardı. Umarım bu video sizlere katkı sağlamıştır. Hoşça kalın.